Mezoterapi aslında çok geniş bir alan. Hem lifting için, hem genç yaşlar için, hem yüzü nemlendirmek için, hem leke tedavileri için. Benim daha çok kullandığım, kendimde gösteriyorum. Özellikle boyun bölgem için Nefertiti boyun bölgesi için kullanıyorum. Burada yoğun hyaluronik asit verip bu bölgedeki kırışıklardan kurtulmak istiyorum. Bir diğer uygulamam göz için olan, göz çevresi için olan bir uygulama, mezoterapi uygulamaları. Bunu da ben göz çevrem için kullanıyorum. Diğer iki uygulamam daha çok lift için. Bu elimde gösterdiğim ürünle yüzümü lift etmek için veriyorum. Bunlar hani sizler çok iyi bilirsiniz beş nokta yedi nokta dokuz nokta tekniğiyle uygulanan işlemler. Ben özellikle Productil'i son zamanlarda yüzümde çok fazla kullandım. Bunu yüzümü lift etmek için kullanıyorum. Kendimde iki kez bunları da kullandım. Kök hücre uygulamalarıyla birlikte mezoterapi uygulamaları da doğal, yapay olmayan, gerçekten kaybolan hyaluronik asitimizi yerine getirebilen işlemler. İlk uygulamayı, bunu her zaman söylüyorum, yüzünüze yoğun bir hyaluronik asit verin. Hyaluronik asit verdikten sonra, yüzünüz nemlendikten sonra sonraki işlemlerde özellikle lift işlemlerini kullanın. Yüzünüze hyaluronik asit vermeden önce hyaluronik asit, sonra lift işlemleri.